Salih giydiriyor yani. Salih giydirdi bana anlayacağınız. Pazarlama beni giydirdi. Siz de giydiriliyorsunuz. Biz de sizi giydiriyoruz. Bu bölümde bundan bahsedeceğiz. Peki bu saçlar bu tarafa yattığında kaybediyorsa, o kadar ciddi bir şey madem.
Hı. Hiç yatmayacak.
O zaman gidecek mi bu kız yani? Selam. Bugün giydirilenlerden olduğumun isyanıyla başlamak istiyorum. Giydirildim. Siz nasıl giydiriliyorsunuz ya, ben de giydirilmiş birisi olarak giydirilmenin hissini aktaracağım bugün size. Evimde gardırobumdaki en pahalı gömlek bu. Çok pahalı ve çok değerli aynı zamanda. İngiltere'den bilinen pahalı markalarından birisinin gömleği değil mi? Böyle ne ki beyaz düğmeleri falan. Ben, ben çok komik buluyorum yani. Ama ne oldu? Salih dedi ki bana, abi dedi gömlekli olunca iyi dinlerler falan dedi. Giydirdi. Ve uzun zamandır bu <laughs> haftalardır böyle gömlekli gömlekli görüyorsunuz ya beni. Ben gömlek giymem normalde. Salih giydiriyor yani. Salih giydirdi bana anlayacağınız.
Estağfurullah.
Yani ne oldu? Pazarlamaya maruz kaldık. Dedik ki bu da bir pazarlama ya.
Hep siz mi pazarlayacaksınız abi biraz daha?
Yani pazarlamanın içerisinde bir enstrüman oldum ben de. O enstrümanların da nasıl eğilip büküldüğünün bir örneği olarak şimdi burada şekil A'da görüldüğü gibi adam beni giydiriyor. Pazarlama beni giydirdi. Siz de giydiriliyorsunuz. Biz de sizi giydiriyoruz. Şimdi evdeki en pahalı ve en değerli gömlek. Pahalı olması fiyatıyla ilgili. Ama değerli olması bu ben almadığım, bana hediye edilmiş bir gömlek. Hediye eden kişinin kendisinden dolayı çok değerli. İngiltere'de hediye eden kişiden dolayı değerli. Yani bir şey pahalıysa illa da değerli olmayabilir.
Evet. Yani parayla alınmak zorunda değil pahalı olması için.
Ya da çok para olması gerekmiyor.
Evet.
Bu çok ucuza alınsaydı da bu gömlek hediye eden kişiden dolayı benim için çok değerli olacaktı.
Evet, yine pahalı.
Bu aynı zamanda neyi temsil ediyor? Salih bana neden işte gömlek giy abi, işte izlenir, daha herhalde ciddiye alınırsın falan dedi. Ee, <laughs> üstümde de durmuyor, hani şey durmaz ya gibi, üstümde de durmuyor ben. Ama bu bir prezentasyon, bir presentable olma belirtisi aynı zamanda değil mi? İş görüşmelerine presentable gidilir ve oraya giderken doğal olan giydirilen, giyilen, giydirilen diyorum artık, giyen kişi o iş görüşmesini, iş görüşmesi tarafından iş görüşmesini de bir fenomen olarak düşünelim.
Tabii.
Şimdi fenomen deyince sizin aklınıza işte <laughs> Meta'da falan karşınıza çıkan kişiler, aslında fenomen o demek değil. Kavramsallaşmış bir şey demek. Bilinmiş, o haliyle kavranılmış bir şeye fenomen diyoruz. Mesela ışık hüzmesi tekrar tekrar hayatımıza girse ve biz onu gördüğümüzde aa tanıyorum, aa sen de tanıyorsun dediğimizde ya da bizde bir çağrışım yaptığımız, yaptığında işte ona diyoruz ki ışık hüzmesi fenomeni. Var ya öyle bir fenomen dediğimiz şey, biraz klişe dediğimiz şeye benzer.
Hı hı.
İş görüşmesini de bir fenomen gibi düşünürsek iş görüşmesi tarafından giydiriliyorsunuz. Giydirilmiş oluyorsunuz. Size o gömleği, o ceketi, o kravatı ya da işte hanımefendilere o bluzu iş görüşmesi giydiriyor. Oradan bir giriyorsunuz. Hatta üniversiteden önce özellikle de bu ülkede sınavlarla bilmem neyle zaten oralara hazırlanıyorsunuz. Bir başarı hikayesi satın almış oluyorsunuz. Pazarlanmış bir şey olarak başarıdan bahsedeceğiz yani bugün anlayacağım. Bir pazarlama ürünü olarak başarı. Bu bölümde bundan bahsedeceğiz. Başarılı olunması üzere kurgulanmış bir düzen var. Yani bu, ama peki başarı ne? Şimdi hemen aradan söyleyeyim. Başka videolarda da bunun için de özel çalış, hani anlattığımız, konuştuğumuz videolar oldu ya. Mesela İsrail başarılı. Çok başarılı. Planında çok başarılı. Bir sürü insanı öldürdü. İstediği şeyi yapmak üzere. Yani daha istediği şeyi yapmaya çok yaklaştı. Onların nazarından bakın. Şu anda geldiği yerde de zaten şu an geldiği yerde onun adına çok büyük bir hedefti. Bunu da başardı. Nasıl, iyi mi? İsrail başarılı ama. Ve bu başarı yine yutturulan bir şey. Hayatın içerisinde, hayat, gerçekten yaşayabileceğimiz hayatın içerisinde bir şey midir? Bunu bilmiyorum. Hakikaten bilmiyorum. Ben mesela daha önce şeyi anlatmayı istiyordum. Öyle bir planım vardı. Loser kelimesi bu baby boomer, kitsch bilmem ne falan, bunların çok şimdi o dönem nasıl şimdi bunlar çok konuşuluyor ya.
Hı hı. Hı hı.
Bir dönemde loser kelimesi çok geçiyordu, tamam mı? Her dağda kırda bayırda loser olmak çok önemli bir kayıp olarak önemli bir figür. Yani Türkiye'deki ezik tabiri vardır.
Hala var ya.
Loser'lık olunmaması gereken bir şey olarak filmlerde falan da işte gör.
Bir de öyle bir şey yani. Loser'lık yani.
Tabii.
Kelime ek. Orası da ayrı bir konu.
Loser, ben nasıl ezik oldum diye anlatacaktım. Yani başarısızlıklarımı anlatacaktım ki hani başarısızlık mıydı onlar? Onları da beraber konuşalım. Yani ben de bir şeyler hedefledim, planladım, niyet ettim ama olmadı. Hatta orada anlatacağım şeylerin zaten olmayanlarını anlatacaktım. Ama şimdi olanlara bakınca onların hepsi benim bugün bu yaptığım şeyleri yapabilmem için geçtiğim yollar. Bugün yapabildiğim şeyleri o zamanki denemelerime ve işte o başarısızlık gibi görünen sonuçlara bağlayabiliriz. Ya toplamda ama ben çok gayet bulunduğum yerden daha fazlası tabii ki olabilirdi. Bir sürü eksik var, öğrenmem gereken bir sürü şey var. Ama o zaman baktığım o başarısızlık gibi görünen şeylerden memnunum. İyi ki başarısız olmuşum. Çoğu hırsla giriştiğim şeylerdi. Bazı görüşmeler olacak, işte bir iş olacak, o işin e, aktarımı olacak, aktarılacak kişi o gün oraya gelmemiş. Acaba o adam gelir mi? Onunla da görüşülür mü? İşte biz şunu sunumu böyle hazırlar mıyız? Dosyanın şurasında böyle, acaba şurayı böyle anlatır mıyız? Sen o gün oraya gidiyorsun, o görüşmede böyle ince ince bakıyorsun ya, şey gibi tarif edeyim bunu. Bir gün çok yıllar önce ama zaten sıkça da karşılaşılan bir şey. Böyle bir, bir arkadaş bir A V M'nin lavabosunda saçını iki üç telini böyle bir bu tarafa koyuyor. Sonra ellerini ıslatıyor, bir, bir bu tarafa koyuyor. Bir bu tarafa koyuyor, bir bu tarafa bakıyor ama hani arada. O telleri hiç kimse görmüyor. O telleri bir tek o görüyor. Onun için o, o teli o, ama o belli ki onun için çok önemli. Oradan çıktığında bir şey olarak görünmek istiyor kendince. Nasıl görünecekse. Bütün yıldızlar, bütün ışıklar ona böyle spotlar ona dönmüş.
Psikolojide böyle bir olay var abi.
Tabii.
Spotlight etkisi.
Spotlight etkisini bekliyor, tamam mı? Ama ışıklar hiç. Oradaki ışıklar abicim böyle dönmüyor ha, onlar sabit ışık. <laughs> Tamam mı?
Yani herkes aynı derece.
Ve herkese aynı derece.
O saç tellerini biz görmüyoruz. Biz görmeyeceğiz. O takıldığı kadar görmeyeceğiz. O mesela oradan nasıl başarılı çıkacaktı kendince? Bir başarılılık. Sallıyorum orada kız arkadaşıyla buluşacak. O kız onu gördüğünde onu çok beğensin. Onu beğenmesi için saçı böyle olursa evet işte başarmış olacak. E o kız onu o an saçları bu tarafa yatırdığında beğendi. Peki bu saçlar bu tarafa yattığında kaybediyorsa, o kadar ciddi bir şey madem.
Hı. Hiç yatmayacak.
O zaman gidecek mi bu kız yani? O zaman o kızın orada durmasının bir anlamı yok ki. O kız saçlar buradayken var, buradayken yoksa saçları sürekli bu tarafta tutmak için jöle mi kullanacaksın? Dökülünce ne yapacaksın? Saç ektireceksin. Saç ektireceksin, yine bu tarafta tutacaksın. Prosesler, o süreçler boyunca o kız hep gidecek, gelecek mi? Yok, o bir kere gidecek. Çünkü zaten bu tarafa yatınca gitti. Demek ki dökülünce de gidecek. Yani o zaman bir başarılı oldum, bir başarısız oldum. Saçlar yattı, başarılı oldum, kalktı, başarısız oldum falan mı? İş görüşmesine gittin, hani konsantre oluyorsunuz ya. Ya bu kadar takılacağınız bir şey yok. Özellikle de şeyi de söyleyeyim. Hadi gömelim buradan. İ K'cıların da çok affedersin ama insan seçme konusunda bir halt bildikleri yok. Endüstrileşmiş toplumun onlar da bir figüran, onlar da köle. Onlar da sizi seçerlerken zannetmeyin böyle muhteşem verilerle. Yani ben öyle şirketlere verdiğim danışmanlıklarda bazen bizim işimizle ilgili bir temsilci atanması için yönergede bulunuyoruz. Tamam, diyoruz ki bakın biz size servis vereceğiz ama sizin bu tarafta böyle böyle bir ekip konuşlandıralım. O kuruluşun koskocaman bir kuruluşta mesela denk geldik. İ K'cısıyla iş görüşmesi. Bana dediler ki ya bu görüşmeye siz de bir girer misiniz? İ K'cıya kalsa göndereceği o personeli, o kişiyi ben hemen en az bir buçuk katı farklı maaşla işe almalarını önerdim. Çünkü tam onlara lazım olan, bizim servisimiz devam etmese dahi onların işine yarayacak olan donanıma sahip, heyecanlı, öğrenmeye açık bir de. Yani bildikleriyle oraya gayet güzel servis verecek. Öğrenmeye açık olduğu için daha da o kuruma gayet katkıda bulunacak. Lazım olan bir personel demeyi sevmiyorum ama bir, birisi personel olarak da orada çalışmaya başladı. İ K'cıya kalsaydı gitmişler, kesin elemişti yani ya. Dedik ya işte şöyle bir model, böyle bir model falan diye böyle kafalarında kodlar var. Şimdi her İ K'cı da kendi kafasındaki kodlarla işliyor bunu. Kaldı ki çok muhteşem kodlarla falan da çalışıyor olsalar. Ya arkadaşlar o görüşmeleri o kadar ciddiye almayın. Sabah giydiğiniz o eteğin şeklini şemalini o kadar ciddiye almayın. Alacağınız ayakkabıyı, üstündeki parlaklığını sizin gördüğünüz gibi görmüyor. Hiçbirimiz bir diğerlerimizi bizim kendimizi gördüğümüz gibi görmüyoruz. Sen kendini aynada incik cincik, didiğine, didik didik görüyorsun ya. Ya etme kendine, bu kadar yazık etme. Ama didik didik nereye didik didik et biliyor musun? Sen yine bakıyorsun bana orada ne yapacağız abi o zaman <laughs> falan gibi bir soru gelecekti galiba gelmeden.
Evet.
Didik didik edeceğin yer yeteneklerini kavramak. Ben hangi yeteneklere sahibim? Hayattan burada böyle zevk alacaksın. Çünkü sana bahşedilen o yetenekler, potansiyelindeki o yetenekler ortaya çıktığında, sen onlarla meşgul olduğunda zaten muhteşem verimli olacaksın. Ve kimse senin eteğine, kaşına, gözüne bilmem neyine falan bakmadan, çok kıymetli gömleğine bakmadan, Salih gibi birisi size eğer bir şeyi pazarlayarak giydirmemişse, giydiğiniz şey dahi gözünüze değmeden siz tercih ediliyor olacaksınız. Asıl ama Tercih ediliyor olmak değil burada anlattım. Bakın tercih edilmek için yapılmaz bu işler. Tam tam işte kilit nokta da burası. Birileri sizi tercih etsin diye geçirdiğiniz her an ziyan. Sizin tercihlerinizle attığınız en küçük adımlar ama çok. İşte o didik didik edeceğiniz yerler tercihlerinizle attığınız zeminler, okuduğunuz kitaplar, edindiğiniz yetkinlikler, o yetkinliklere kattığınız yeni donanımlar. Sen mesela şimdi video ile ilgileniyorsun, grafikle ya da işte yani sizin ajans, ajansa ne katabilirim?
Hı hı.
Bir personel, bir çalışan bir arkadaş mı katabilirsin? İşte video ekibinde yeni bir video türü yapabilmek için işte yani video denen şey hep devam edecek.
Evet.
Tanıtım filmi bitti, bitmedi.
Birileri bir şey izleyecek abi sonuçta.
Hayli bunun için ne kat-, ne yapabilirim yeni acaba?
Nasıl?
İzlerken nasıl geliştirebilirim diye oraları didik didik edecek.
Nasıl sorusu.
Didik didik edeceğin yer kaşın, gözün, başın için değil. Bu kadar yaparsan bunları, onları görüyoruz da biz.
Evet, o zaman.
Onları görüyoruz da sen de bu defa buradan gözlerin, dudakların gözünü kapatıyor. Kimin gördüğünü görmüyorsun. Yani kimin seni gördüğünü görmediğin dudakların var. Bu satılmıyor. Hayat bir şeyler satma yeri. Hepimiz bir şey satıyor. Selamınız dahi satılıyor. Mesela birisine selam veriyorsun. O alıyor, alma biçimi. Senin sat, bu aslında buna satış diyebiliriz.
Hı hı.
Yani bu hayat iliş-, bu ilişkiler satış biçimi.
Evet.
Profesyonel bir şey gibi bakmayalım ama bir de böyle tarif etmiş olayım yani.
Bence anladık.
Selamınızın kıymeti kadar mukabele alıyorsunuz. Kıymeti kadar karşılık alıyorsunuz. Görüyorsunuz ya. Ha, işte o satabileceğiniz şey. Ya arkadaşlar şunu sorun kendinize. Ben ne biliyorum? Popomun ölçüsü ne? Bu para etmiyor. Bakın bu etmeyecek. Eğer poponuzun ölçüsüyle vücudunuzun herhangi bir yerindeki saçınızın uzunluğunun ölçüsüyle değerlendiriliyorsanız yarın ya daha uzunu ya daha kısası ya daha genişi ya daha darıyla rakipsiniz.
Bitti gitti.
Kaybedeceksiniz bir yerde. Saç sağa yattığında, sola yattığında. Bu challenge'a girmeyi tercih ediyorsanız söyleyeyim, bizim için çok kolay lokmasınız.
Buyurun.
Yani sizi ikna etmek için markalar adına biz size hiçbir şey çalışmıyoruz. Siz zaten ceptesiniz. Bu da başka bir videonun konusu. Ama bu başarı denen zıkkımı çok da sağlıklı anlatamadığımı düşünüyorum. Yani çünkü yine başka bir yere kızıp girdim.
Anlaşıldı yine bir nebze.
Hı hı.
Ben tersten bakacağım abi. Yani bir tane adam diyor işte ölüm döşeğinde olan diyor bir sürü insanla tanıştım. Ve hiçbiri demedi ki işte şu kadar başarım var, şu diplomamı getirin.
Hı hı. Hı.
Hani bunu yaptım, sevdiklerim vardı işte hay- hayallerim için. Bu hikaye orada saçını yatmış, bisepsin kısalmış hani falan değil de on beş
Hı. Kaç dakika oldu sorayım Salih? Oo, burada keselim. Çünkü bu başarının benim sevmediğim, itiraf edeyim, sevmediğim insan modelleri var.
kısmına. O ona mı geçeceğiz?
Tamam. Onu konuşalım ben.
Tamam.
Sevmediğim insan, insan modeli demeyeyim. Yani sevmediğim insan yok ama rolü, özür diliyorum, model tarifi.
Okey.
Bir, bazı roller var, o sevmediğim rollere geçelim. Ben bu başarı meselesini bir de oradan anlatayım.
Tamam. Teşekkür ediyoruz.
Teşekkürler, görüşürüz.